Temizlik benim işimde haftanın ikinci gün finaliyle karşınızdayız. İkinci günü yarışmacımız Aysu'ydu. Eline koluna sağlık. Enerjik bir şekilde girdi güne. Bayağı kendini hırpalıya hırpalıya iş yaptı. Evde o kadar kötüydü ki zaten izlediğiniz kadarıyla biliyorsunuz. Şu anda final için alt komşuya indik. Çünkü tam olarak bir çekyat bir koltuk olmadığı için alt komşu da sağ olsun bize kapısını açtı. Finali burada gerçekleştireceğiz. Evet, öncelikle evin kirli bir ev olmadığını düşünen var mı aranızda? Bu ev kirli değildi diye.
Hayır.
Vildan?
Ha yok, kirli kirli manasında söyledim.
Ha, kirliydi.
Hı hı.
Yani kirli değildi diyen yok.
Yok. Hı hı.
Herkesce kirli. Aysu eline koluna sağlık. Enerjik bir şekildeydin. Kimisi sana şov yapıyorsun dedi. Kimisi abartılı hareketlerde bulundu dedi ama temizliğini bitirdin.
Evet, aha. Evet.
Şimdi yorumları alacağım ama elimdeki karta baktığımda bomba gibi röportajlar var. Hazır mısın?
Hazırım. Gelsin bakalım.
Evet, bakalım tepkileri ne olacak.
<chuckles>
Vildan'dan başlayalım. Bizi gördükten sonra abartılı iş yapmaya, bez sıkmaya, şov yapmaya başladı dedi Vildan. Şu anda bakalım ne açıklayacak. Vildan buyur, neden böyle bir şey dedi, ne gördün?
Parmaklarınızla beze kovaya çıkarıp çıkarıyorsunuz.
Şeyi de söylerseniz hani nereyi temizliyordum onu da söylerseniz. Ha, mutfakta tamam.
Mutfaktaydınız orada. Bezi böyle parmağınıza çıkarıyordunuz. Şöyle bir dokandırıp sıkıyordunuz.
Hı hı.
O kadar yani. Sonra biz dahil olunca çekime hemen bir su sıçratmalar, çatır çutur bu şekilde bez siliyorumlar falan filan. Orada şov yaptınız. Asıl bez sıkma şeklinizi, bezi temizleme şeklinizi zaten ben gördüm.
Hı hı.
Belki diğer arkadaşlar da görmüştür. Onlar size gerekeni söyler.
Yani yalandan gözünü boyamaya mı çalıştı?
Ya tabii canım tabii.
Peki şöyle söyleyeyim. Temizliğimi nasıl buldunuz mutfakta?
Es geçtiğiniz yerler vardı.
Neresi mesela?
Kafesi niye temizlemediniz?
Neresi?
Kafesi.
Mutfakta zaten kuş kafesinin içine.
Evet Vildan, sadece kafesi mi beğenmedin?
Mutfakta mı? Evet, kafes çıkmıştı. Onun dışında mutfak şeyini kim sildi? Kapısını kim sildi?
Ben sildim.
Sen sildin belli zaten.
Evet, hatta tasla yıkadık bile suyla.
Evet. Salondaki kapı ve banyodaki kapıyı kim sildi? Siz sildiniz sanırım.
Evet.
Evet.
Çoğu yer atlanmıştı.
Mutfaktaki kapıda ne var? Bir şey mi kalmış?
Ha yok. Özellikle sordum.
Hı hı.
Çünkü o kapıyı silen diğer iki kapıyı silemezdi.
Ha, arasında fark vardı.
Tabii canım. Tabii.
Peki neden dedin ki bu evde Aysun'a Kadir yardım ettiyse bana yardım etmesin?
Ben öyle bir şey demedim ki.
Evet. Kadir'in yaptığı yerleri gördükten sonra bana yardım etmese iyi olur. Neden sana yardım etmeyeyim?
Ay şaka yaptım ben ona. Her şeyi de yetiştiriyorlar maşallah.
<laughs> Burada hiçbir laf gizlide kalmaz.
<laughs>
Şimdi madem mutfağın kapısını beğendim. Ben az önce hani mutfağın kapısını beğenmediğin için mi bunu söyledin dedim ama.
Ha yok. Ne oldu biliyor musunuz? Kornişi böyle peçeteyle sildim. Dedim ki burayı salondaki korniş.
Hangi korniş o? Evet, salondaki korniş doğru.
Dedim ki
Neden doğru? Çünkü cam silinmişti, duvar silinmişti, korniş kalmıştı. Mecburen beze yağ sökücü sıkıp mutfaktaki korniş nasıldı?
oraya da geleceğim. Onda yana sıkıntı yoktu canım.
Ha, peki.
<laughs> Her neyse mutfağı bitirdim.
Hı hı.
Salona geldiğimde salonda
Şimdi o mutfak için süre nasıldı? Çok mu harcadı? Mutfak dolaplarının içleri iyi olmuş mu?
Ya mutfak dolaplarının işleri gerçekten güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Ama duvarları güzel silememişsiniz açıkçası. Örümcek lekeleri duruyordu. Hani ağları almışsın ama duvara Yapışan lekeler var ya, onlar duruyordu tavandaki.
Hı hı. Elimden geldiğince yaptım. Bazı inan gerçekten çıkmadı. Hani olabilir, belki görmüş olabilirsin.
Hı hı.
Ama elimden geldiğince yani sildim.
Doğrudur, doğrudur yani.
Hani senin görünü doğrudur.
Hı hı. Hı hı.
Sildim. Hani elimden geldiğini fazlasını yaptım.
Hı hı.
Çıkamayan lekeler de vardı. Belki hani onları görmüş olabilirsin.
Salona gelince salonda herhalde televizyon silmeyi unutmuşsunuz.
Yo, televizyon silindi diye hatırlıyorum.
Televizyon silinmedi.
Ben silmedim televizyonu. Ha, sen silmedin mi?
Önünü silmedik galiba televizyonun.
<laughs> Sonuçta ben gördüm mü gördüm.
Ekranını silmeyi unuttuk. Evet.
Ben bir yere dokunurum.
Televizyonun ekranını silmeyi unuttuk.
Ha.
Ters çevirdik, sildik, gerisi kaldı.
Onu görmedim ya ben.
Önü kaldı. Şu an hatırladık, evet.
Duvarlara baktınız mı? Koltuğun altına baktınız mı?
Duvarlara baktım.
Bazanın altına bak. Ve yerler marke.
Duvarlar... Bir dakika.
Ne ki?
Duvarlar...
Marke değil miydi o?
Marley.
Ha, Marley.
Marley.
Duvarlar...
Parkeyle Marley yeni düzen yaptım.
Şimdi siz salonda temizlik yaparken şöyle bir hata yaptınız. Dışarıdan fırça istediniz. Size fırça geldi ama sapına bakmadınız.
Hı hı.
Islak ve tozluydu. Direkt tavana sürdünüz. Tavan olduğu gibi fırça şeyleri
En
Fırça izi oldu.
kaldı.
üst mü?
Aynen öyle. Ona dikkat etmeliydiniz.
Hmm.
En azından bir bez serebilirdiniz fırçanın ucuna.
Hı hı.
Çatır çatır indirirdiniz oradaki tozu, işte örümcek ağlarını indirebilirdiniz.
Hı hı.
İlk haliyle şu anki halin arasında hiçbir fark.
Yani bir tık fark var.
Hiçbir fark yok mu?
Şimdi hakkını yiyemem.
Bir tık fark.
Evet.
Peki elin işini hızını beğendin mi?
Ekranda görürüz yine, sıkıntı yok.
Yani şöyle...
Dün mesela Neslihan'a hep eli ağır dediniz hepiniz birlikte.
Hı hı.
Bugün Neslihan'a kıyasla nasıl eli?
Şöyle çok hırpaladı kendini. Aşırı derecede hırpaladı.
Artık o onun bileceği iş.
Bu kadar da yapmana gerek yoktu bence.
Ona rağmen yine de yavaş kaldı yani.
Ya ona bak,
Koltukları sildim.
kimseye güvenemez.
Koltukların altını sildim. Koltuğun altını kaldırdım, süpürdüm, sildim. Bunlara hiç baktınız mı?
Olabilir.
Koltuğun altını kaldırdım mı evi kontrol ederken? İlk pis olduğunda.
Kaldırdım. Yerler silinmiş. Evet, ona okey veriyorum.
Koltuğun altı, koltuğun ceketin altı. Ceketin alt kısmı, sandık.
Çekyatı havaya dikeledi,
Hayır,
Sandık.
altını sildi.
dikmedim. Hayır, bakmadım.
İşte burada bilmiyorum, senin bir eksiğin var bence.
Tamam, olabilir. Burada benim eksiğim var.
Çünkü o kadar pisti ki bazanın altı mesela, bazanın altı, ceketin altı çok pisti.
Temizlikte de sizin eksiğiniz var. Tamam, benim burada tamam dikkatsizliğim ama siz de dikkatsizlik yaptınız temizlik yaparken.
Hı hı. Televizyon konusunda doğru söylüyorsun. Orayı ben Kadir sildi diye göz ardı ettim.
Ve hı hı.
Orada da şu mesela, ev senin Aysu, dikkat etmen gerekiyordu diyorsunuz.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Demek ki orada haklısınız. Amenna. Bir kontrol etmem gerekiyordu.
Peki.
İşte ben de şunu demek istiyorum. O kadar ufak bir şeye batarken siz ceketin altına bakmıyorsunuz.
Ama size dediğimiz şey şu, çok
Hani temizlik yarışmasındayız. Temizlik yarışmasındayız. Şu kadar bir mesafe mi? Yoksa koltuğun altı mı? Ben mesela dün Neslihan'ın evinde koltuğun altına baktım. Her yere baktım. Döndüğümde baktım. Siz baktınız mı Neslihan'ın evinde?
Sonuçta Neslihan'a da aynı yorumları yaptınız. Gördüğünüz bir şeye Neslihan peçetemle sürdüm dediniz.
Hı hı. Ya tabii ki de söyleyeceksiniz.
Ben bunu söylerken bakın şöyle bir durum var.
Bakın ben kabul ediyorum, kabul etmiyor değil. Ama ben söylüyorum size.
Aysu Hanım beni bir dinler misiniz? Yorum yapabiliyorsanız karşı tarafa iğneleyici olsun, iğneleyicisiz olsun.
Hı hı. Ben iğneleyici söylemem.
Bir dakika. Hayır, iğneleyici demiyorum lütfen.
Bakarım temizliğine puan veririm. Ben buradaki dört arkadaşımı da tanımıyorum.
Vildan Hanım, sözünüzü kesiyorum ama.
Burada yarışmaya geliyoruz.
Ben bir konuşabilir miyim?
Yarışma ne yarışması? Temizlik benim temizlik yarışması. Ben sadece evin temizliğine bakıyorum. Kontrol ettiğim şeylere bakıyorum.
Tamam, biz de kontrol ediyoruz. Bir dakika. Yorum yapabiliyorsanız karşı tarafa yorum da almayı bileceksiniz.
Hı hı. Ben alıyorum.
Yorum açık olacaksın.
Alıyorum, farkında mısınız?
Yoruma açık olacak yani bundan öte.
Açığım ben.
Yo, hiç açık değilsiniz.
Söylediğiniz şeyi kabul ediyorum.
Bana diyorsunuz ki neden takıyorsun televizyon?
Kabul etmiyorum Kadir Bey.
Tabii ki de takacağım.
Vildan, tamam televizyonu, tamam televizyon tozu da salondan çıkarttığın eşyaları niye tekrar salona geri koymadın?
Kabul ediyorum. Hı hı.
Kapının önünde duruyor.
Hangisini?
Masa falan çıkarmışsın, tekrar koymamışsın temizleyip. Salondan çıkarttın, masa koridordaydı.
Hangi masa?
Oradaydı. Masa salondaydı normalde.
Kaç?
Orada değil miydi arkadaşlar?
Katlanır masa.
Kapının önündeydi. Koymamışsın geri temizleyip.
Bir de ben bir şey söyleyebilir miyim? Sözünü kesiyorum.
Ben hangi masadan bahsettiğinizi bilmiyorum. Çünkü birini Kadir Bey sildi.
İşte yani. Ama işte dikkat etmesi gereken sizdiniz.
Hangisinden bak? İki tane masa vardı orada.
Yani
Salondaki katlanabilir masadan bahsediyorsunuz. Salonda birçok masa olduğu için onu dışarı çıkarttık. Yani eledik o masayı. Öyle hakkımız yok.
10 tane olsun, 10 tane olsun. O salonun bir parçası.
Çok pardon, öyle eleme hakkımız var. Sizin evinizde de eğer ki fazla bir şey olursa, o an artık süremiz yetmiyorsa bazı şeyleri çıkartabiliyoruz. Yani bu bizim inisiyatifimizde, sizde de kullanabiliriz. Onu sıkıntı etmeyin. İçeridekileri nasıl silmiş ona bakalım. O yani onun çünkü bilgisi yoktu. Biz kendimiz çıkardık ayak altı
Tamam o zaman.
Peki bir şey söyleyeceğim.
dolanmasını. Tabii.
Vildan yoruma başladığından beri Aysu sadece salonunda koltuğu savundu. Koltuğun dışında başka övebileceği hiçbir şey yok zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.